Geçtiğimiz yıl Almanca dinleme becerilerimi geliştirebilmek ve yeni günlük konuşma kalıpları öğrenebilmek için her ay üç Almanca film izledim ve bunları sizinle paylaştım. Her ne kadar hedefim bu yıl da aynı olsa da taşınma sürecinden dolayı pek fazla Almanca film izleyemedim. Daha sonrasında ise ilgimi çeken bir Almanca film olmadığı için biraz ara verdim. Geçtiğimiz hafta ilgimi çekebileceğini düşündüğüm birkaç Almanca filmi listeme ekledim ve bunlardan üç tanesini izledim. Eğer siz de Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmek ve yeni günlük konuşma kalıpları öğrenmek istiyorsanız bu ay izlediğim filmlere göz atabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. İlk bahsetmek istediğim film fünfundzwanzig kilometre pro Stunde isimli bir film. Bu film birbirlerini uzun yıllardır görmeyen ve en sonunda babalarının cenazelerinde buluşan iki kardeşin küçükken oluşturdukları haritayı bulmaları ve bu planı gerçekleştirmelerini anlatıyor. Aradan yıllar geçmesine rağmen hiçbir şeyin değişmediğini düşünen bu iki kardeş yol boyunca birbirlerini tekrardan tanıyorlar ve en sonunda aslında çok şeyin değiştiğinin farkına varıyorlar. Bu filmin giriş, gelişme, sonuç bölümüne benzer birçok farklı film var. Bunlar hundert Dinge, Der Geilste Tag gibi filmler. Eğer bu tarz filmler hoşunuza gittiyse bu filmi de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu ay izlediğim ikinci film ise Das Kind. on yaşında olmasına rağmen on beş yıl önce işlenen bir suç ile ilgili bilgiye sahip olan Simon, reenkarnasyona inanmaktadır ve olayları kendisinin gerçekleştirdiğini düşünmektedir. Bu nedenle bir avukata danışır ve avukat kendisini birdenbire olayların içerisinde ve aynı zamanda bu çocuğun geçmiş zamanda, yani reenkarne olmadan önce kim olduğunu bulmaya çalışır. Eğer suç temalı ya da bu suçun çözümlenmesiyle ilgili süreçleri seviyorsanız o zaman bu filme göz atabilirsiniz. Bir diğeri ise Nightlife. Aslında bu filmi daha önceden izlemiştim fakat bunu filmin ortasında fark ettim. Üçüncüsü ise Nightlife. Aslında bu filmi daha önceden izlemiştim fakat izlediğimi filmin ortasında fark ettim. Yine de izlemesi keyifli ve Almancası anlaşılır bir film olduğu için filmi tekrardan izledim. Bu filmde ise bir barmen olan Milo'nun arkadaşının başını derde sokmasından sonra bu olayları çözümlemeye çalışması ve de Sunny ile tanışmasını anlatıyor. Eğer romantik komedi tarzındaki filmleri seviyorsanız bu filmi beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu üç filmin ortak özelliği Almancalarının anlaşılır olması, B bir seviyesinden itibaren izlenilebilir. Bu videoda sizlere Almanca dinleme becerilerimi geliştirebilmek ve yeni kalıplar öğrenebilmek için bu ay izlediğim üç Almanca filmden bahsettim. Peki ya siz Almanca dinleme becerilerinizi geliştirmek için bu ay neler yaptınız ya da hangi filmleri izlediniz, aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Daha farklı film önerileri için video sonunda bulunan kartı tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.